Merhaba arkadaşlar. Bugün evdeyim. İstanbul'dayız şu anda. Yani çiftlik sütü aldık. Köy yoğurdu yapacağız evde. Benim şöyle mayalarımı dondurduğum bir buz kalıbım var arkadaşlar. Bu 5 litrelik bir süt. Dolayısıyla bundan 5 tane koyacağım ben. Siz daha az da koyabilirsiniz. Yani bunun benzeri bir kalıbınız yoksa normal kaşıkla da ölçebilirsiniz mayanızı. İşte şimdi bunun içine koyacağım mayaları şu kaseye. Bunun üzerine de biraz sütü ısıttıktan sonra süt koyacağım çözülmesi için. Öncelikle size tavsiyem tam 5 litre, benim 5 litrelik sütüm olduğu için büyük bir tencere kullanıyorum ben. Bu tencerenin dibinin tutmaması için önce birazcık ıslatmanızı öneririm. Şu şekilde birazcık dibini ıslatırsanız normalden çok daha az tutacaktır dibi. Bu benim çok uzun zamandır kullandığım bir tencere. Dolayısıyla artık bayağı çizilmiş temizlemekten. Çok yapışıyor. Ama böyle ıslattığım zaman gerçekten siz de göreceksiniz. Daha sonra çok az tutacak ve temizlemesi kolay olacak. Öncelikle sütümüzü ıslattığımız tencereye döküyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Arkadaşlar ben ocağın en büyük gözünde yapıyorum ama burada çok böyle altını güçlü bırakırsanız dibi çok tutar. O yüzden birazcık daha kısık ateşte yapmanızı öneririm. Arkadaşlar demin söylemeyi unuttum. Benim burada bir püf noktam var. Ben yani şöyle 5 litreye bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Bunu koymamın sebebi tuz yoğurdun çabuk ekşimesini engelliyor. Mesela normalde 3-4 günde ekşiyecekken bir hafta 10 gün kadar dayanabiliyor bu yoğurt. Aynı zamanda şeker de ilk attığımızda mayanın beslenmesini sağladığı için tutma ihtimalini bir miktar arttırıyor arkadaşlar. Ben oğlumuz 12 yaşında şu anda. Yani oğlum doğduğundan beri yoğurtları evde yapıyoruz eşimle.
Bu şekilde yapıyoruz. Çok da memnunuz. Mayamız da hani 12 yıllık diyebilirim size. Mayamızı da demin bahsetmiştim. Şu şekilde buz kalıbında muhafaza ediyorum. Her yeni yoğurt yaptığımda bunlardan iki tane var bende. Her yeni yoğurt yaptığımda bunları yeniliyorum arkadaşlar ve buzdolabında saklıyorum. Şu anda şöyle gördüğünüz gibi birazcık şey yaptığınız zaman bunu hemen şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum. Evet, görünüyor. Şu şekilde 5 tane, 5 litreye 5 tane, işte siz artık yapacağınız miktara göre. Yani bir litreye de aşağı yukarı şöyle bir parça tuz yeter yani. Çok da abartmaya gerek yok. İşte çok aşırı dolu olmayacak bir çay kaşığı koysanız tuz ve şekerden yeterli olacaktır. Şimdi videonun çok uzamaması için arkadaşlar, bir de şunu söylemeyi unuttum. Ben tahta kaşıkla karıştıracağım. Bunun tahta kaşık olmasının herhangi bir önemi yok ama tahta kaşık kullanacaksanız yani çok böyle yemeklerde kullanılmamış bir kaşık olursa iyi olur. Bakın ben bunu sadece süt karıştırmak için kullanıyorum. Yani herhangi bir şey olursa keser çünkü sütü üzerinde. Yani çok temiz olması gerekiyor. Şimdi videoyu çok uzatmamak için ben sütü kaynatacağım. Daha sonra tekrar açarım videoyu. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ne kadar süre geçti bilmiyorum ama ben bir süredir burada başındayım. Şimdi artık şeker ve tuzu katacağım. Yavaş yavaş üstü kabarmaya başladı, kaymaklanmaya başladı süt. Daha iyi karışması için ben bu aşamada atıyorum. İlk başta da koyabilirsiniz ama hani süt kesilir falan diye ben riske atmıyorum. Yani sonra acaba şekerden mi oldu, tuzdan mı oldu falan gibi düşünmeyeyim diye kaynamaya yakın atıyorum tuzu. Arkadaşlar tuzu mayaya da katabilirsiniz. Yani şu maya bakın burada çözülüyor şu anda. Buna da katabilirsiniz. Ancak bunu biliyorsunuz koyduğunuz zaman şöyle bir ufak bir karıştırıyorsunuz. İyi karışmama ihtimali var. O yüzden ben süte katmayı tercih ediyorum. Arzu ederseniz maya da katabilirsiniz. Yani bir sorun olmuyor. Ben daha önce yani bazen katmayı unuttuğum zaman mayaya katıyorum. Yine aynı sonucu alıyorum. Şöyle hafif hafif karıştıralım. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama sütümün üstü hafif hafif kabarıyor artık. Böyle bir köpüklenmeye başladı. Gördüğünüz gibi zaten köpükler arada da kalıyor böyle.
Yani şu tuz ve şeker bir karışsın diye şöyle. Arkadaşlar sütüm kaynadı. Videoda görünüyor mu bilmiyorum ama artık kaynadı diyebilirim. Ben tabii son aşamalarında sürekli karıştırdığım için böyle kabarmadı. Biraz daha bıraksak kabarıp taşıyacak. Şöyle bir bakayım. Kaynadı gözüküyor mu acaba? Belli oluyordur herhalde. Arkadaşlar bu aşamada kapatıyorum altını. Yani bunu karıştırmaya devam ederek biraz suyunu uçurursanız daha koyu bir yoğurt elde etme şansınız da var. Ancak zaten yeterli koyulukta oluyor. Siz de göreceksiniz. Aslında taş gibi oluyor benim yaptığım yoğurtlar. Yani kısmet olursa olduğu zaman kavanozu şöyle bir ters çeviririz. Bakarız yani olmuş mu tutmuş mu diye. Arkadaşlar burada birazcık mayamın içine süt koyacağım ılışması için. Şimdi arkadaşlar ben daha önce kavanozları ayarladım. Şöyle göstereyim size de. Ben kavanoza yapıyorum arkadaşlar. Kapağını kapattıktan sonra yani tükettikçe iyi oluyor kavanozda, pratik oluyor kullanımı. Birer birer kavanozları tükettiğimiz için yoğurt fazla sulanmamış oluyor. Şimdi ben burada tencere çok ağır ve çok dolu olduğu için şöyle bir cezveyle paylaştıracağım kavanozlara. Kavanozları paylaştırmadan önce şöyle bir miktar sütü mayamın içine koyuyorum arkadaşlar. Onu da şöyle kenara kaldırıyorum. Birazdan karıştıracağım ben bunu kaşıkla. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. Şu şekilde paylaştırıyorum arkadaşlar. Yani yağının eşit dağılması için şöyle ben tek tek dağıtıyorum. 5 litre sütten 6 tane 810'luk şu kavanozlar. Bir tane de şu bir küçüğünden. Bunlar da zannediyorum 700'lük. 700 pardon 660'lıkmış bu. 660'lık kavanoz çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu çok uzatmamak için paylaştırayım. Tekrar sonra maya aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ben sütleri paylaştırdım. Şimdi bir süre bunları tabii uygun ısıya gelmesini bekleyeceğiz. Bu arada ben tenceremin dibini de göstereyim size. Yani en sıkıntılı şeylerden biri bunun dibinin tutmasıydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az bir şey var. Bunu da temizlemesi oldukça kolay. Şimdi içine ben su koyacağım. Yumuşasın diye.
Arkadaşlar bu aşamada uygun sıcaklığına nasıl geldiğini anlamak için biliyorsunuz anne yöntemi, babaanne yöntemi, artık farklı yöntemler adı altında YouTube'da videolarda var. Serçe parmağınızı içine sokup işte 6-7 saniye, 7 saniye 7'ye kadar sayılıyor ve eliniz durabiliyorsa içinde uygun ısıya gelmiş demek oluyor. Ancak bende şöyle bir termometre var. Ben bu termometre içine bandırıyorum ve ısısını oradan ölçüyorum arkadaşlar. Şöyle koyuyorum bunu. Eğer böyle bir termometreniz varsa ben 50 derecede, yani 50'ye geldiği zaman mayayı koyuyorum arkadaşlar. Zaten hani parmakla da test yapabilirsiniz. Buna benzer şu tarzda da termometreler var arkadaşlar. Çok da uygun yani. Ben bunu 16 liraya falan aldım birkaç ay önce. Hepsi burada.com'dan. Bunu da bandırabilirsiniz. Ben de bu olduğu için bunun bir de kancası var. Bu bazen derin kavanozlarda sorun olabiliyor böyle sapladığın zaman. Dolayısıyla bunu kullanıyorum. Zaten çok hassas bir şeye de gerek yok. Yani hani sadece zamanını kaçırmamak için işte. Arada bir zaten yine parmakla kontrolünü yaparsınız. Tekrar 50 dereceye geldiğinde görüşürüz. Ben şimdi bunları birazcık böyle birbirinden ayıracağım. Daha rahat soğusunlar diye. Tekrar mayayı eklerken videoyu açacağım. Arkadaşlar istediğimiz sıcaklığa geldi yoğurtlarımız. Gördüğünüz gibi 50 dereceye yaklaşmış. Yani 50-55 arasında zaten sıkıntı yok. Hatta 45'e kadar yolu var yani çok soğutmamak gerekiyor. Çok sıcakken koyarsanız sulu falan oluyor. Yani soğukken de koyarsanız tutmama ihtimali var. O yüzden dikkat etmek lazım ısıya. Şimdi bir miktar mayamızdan koyacağım. Hepsine şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece şöyle bir iki tanesine koyup sonra videoyu keserim. Şöyle hafif yağını kenara çekip ben şu kenardan şey yapıyorum. Hatta şöyle yani birazcık karıştırsanız daha iyi olur. Kenarından şöyle dikkatlice girip. Arkadaşlar ben bu aşamadan sonra yoğurtları ağzını açık bir şekilde fırına yerleştiriyorum. Yaz ayları olduğu için fırını ısıtmaya gerek yok. Zaten 7-8 saat sonra alabilirsiniz. Zaten yine muhtemelen devamında çekerim videonu. Ama biraz geç oldu. Ben bunları geç yaptım. Geceye tekabül edecek. Sabaha kadar da dursalar sıkıntı yok. Ağzı açık bir şekilde koymak önemli. Daha koyu kıvamlı oluyor. Yoğurt taş gibi dediğimiz şekilde oluyor.
Arkadaşlar birazcık kamerayı ayarlamam uzun sürdü. Şu şekilde ben bir kesme tahtası koydum altına. Fırınıma şöyle yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, 7-8 saat sonra tekrar burayı açtığım zaman size gösteririm sonucu. Arkadaşlar günaydın. Dün akşam saat 7:20 geçe koymuştum ben bu yoğurtları fırına. Şu anda sabah saat 9.30. Gördüğünüz gibi yoğurtlar hazır. 10 saatin de üzerinde bir süre oldu. Ama geç yaptığım için böyle oldu. Normalde yani 7-8 saatte, hatta bazen yaz aylarında 4-5 saatte hazır oluyor. Ancak çok da riske atmaya gerek yok. Hala da şöyle hafif bir ılıklık var. Bakın şöyle yoğurda olmuş. Şimdi ben bunları çıkartacağım. Bunları çıkartacağım arkadaşlar. Sonra kapaklarını takıp buzdolabında dinlendireceğim. Yani minimum 4-5 saat dinlense çok iyi olur. Ama hani fırsat varsa, daha doğrusu acil ihtiyacınız yoksa bir gün dinlendirmenizi öneririm. Normalde ben kış aylarında bu yoğurtları kapağı açık şekilde balkonda dinlendiriyorum. Kapalı balkonda. Yani toz girmemesi için üzerine bir peçete koyarak. O zaman daha da iyi oluyor. Ama şimdi yaz aylarındayız, ekşitmeyelim yoğurtları. O yüzden buzdolabında dinlendireceğim. Kapaklarını da takmak zorundayım. Yani buzdolabındaki farklı yiyeceklerle kokularının karışmaması gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 kavanoz. Bir tane de şöyle tam dolmadı bu. Şimdi kapaklarını takıp, şimdi tek elle yapamıyorum arkadaşlar ama ben bunları dediğim gibi takacağım. Buzdolabında bekleteceğim. Yani video çekebilirsem yine bir gün dinlendirdikten sonraki halini de çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurtları yaptıktan sonra bir gün geçti. Bir gün sonra hani yoğurtları nasıl tuttuğunu size göstermek istiyorum. Öncelikle hani taş gibi diyoruz ya, ben yine şöyle tedbir olarak bir tane kase, yani tabağın içine koyacağım. Ters çevireceğim. Hadi bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi yoğurdum taş gibi arkadaşlar. Şimdi mesela biz bu yoğurdun bir de şöyle keselim. Yani ben daha geniş bir kapta olsaydı direkt kaşıkla da alırdım da şöyle birazcık kesiyorum.
Böyle. Gördüğünüz gibi dağılmadan, parçalanmadan gayet güzel tuttu. Ki yazın biraz yoğurt, yani yaz aylarında süt biraz daha sulu olur. Hatta yaz aylarında yoğurt da daha sulu tutar ama gördüğünüz gibi benim yoğurdum gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi burada devamında ben ayrıca bunun üstündeki yağı temizleyip şöyle bir kapta biriktiriyorum. Bundan da tereyağı yapıyoruz arkadaşlar. Yani siz de bunu tüketebilirsiniz. Yani atmayın. Bu saf güzel tereyağı aslında. Birazcık uğraşınca oluyor daha doğrusu. Şimdi şunu da alacağım. Bir de bu yoğurt güzel tuttuktan sonra size önerim. Benim şöyle bir buz kalıbım var. Bunun şeffaf olanını görmüştünüz geçen gün. Şöyle görmeniz için birazcık daha şey yapayım arkadaşlar. Öncelikle şunu boşaltacağım buraya. Bunu da bu şekilde donduracağım tekrar. Bir sonraki seferde arkadaşlar maya olarak tekrar kullanacağım. Yani ben en pratik çözümü bu şekilde buldum. Dediğim gibi maya 12 yıl oldu arkadaşlar. Normalde maya yavaş yavaş bozulan bir şey. Ama bu şekilde muhafaza ettikten sonra yani ben yıllardır aynı mayayı kullanıyoruz. Hem memnunuz mayamızdan hem de tadına alıştık. Açıkçası başka ev yapımı yoğurtlar da biraz bana ekşi geliyor. Mesela benim mayam o kadar ekşi olmuyor. Yani biraz yoğurdu ekşi sevenler de olabilir tabi. Onlara bir şey diyemeyeceğim. Ekşi seven varsa mayayı birazcık fazla katabilir yoğurt yaparken. Yine biraz ekşiyor o zaman yoğurt. Yani bir kaşık koyuyorsa iki kaşık, işte iki kaşık koyuyorsa üç kaşık koysun. Arkadaşlar bu böyle birazcık dikkatlice şey yapıyorum. Şöyle bastırdığım zaman zaten neredeyse full doldu. Bakın hatta buradan taştı bile. Bunu bu şekilde buzluğa atıyorum. <clears throat> Bir sonraki seferde tekrar kullanmak için elimde hazır maya oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar video, yani YouTube için video çekmek çok böyle kolay bir şey değil. Yani görüyorsunuz bunun bir süreçleri oluyor. Bekliyorsunuz, işte hazırlanmasını sağlıyorsunuz bazı şeylerin. Bu tür şeyleri yapmak gerçekten kolay değil. O nedenle yani bu videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz abone olup kanalımı beğenirseniz çok teşekkür ederim.